Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar aziz dinleyenlerim, değerli kardeşlerim. Ariflerin izinde Hikmet Yolculuğu programımızın bugünkü önderi, öncüsü, rehberi Aziz Mahmud Hüdayi Kuddise Sirruh Hazretleri. Çok sayıda eseri var bu arifimizin. otuz beş kadar eserinden bahsediliyor. Bir kısmı basıldı, bir kısmı hazırlanıyor. Fakat biz onun bu programımızda divanından istifade ediyoruz. Şiirlerinden oluşan güzel bir divanı var. Bu birkaç şekilde basıldı. En son Diyanet İşleri Başkanlığımız bünyesinde e, Profesör Doktor Kamil Yılmaz Bey hocamız tarafından neşredildi. Divanı gerçekten hikmetlerle dolu bir kitap. Biz de o hikmetlerden istifade ederek gönlümüzü doyurmaya, gönlümüzü bir şekilde bu damlalarla yeşertmeye çalışıyoruz. Bugünkü hikmetimiz belki sıkça Hazreti Hüdayi'ye nispet edilen bir söz olarak duyduğumuz alan sensin, veren sensin, kılan sen diye başlayan e, dörtlüklerden oluşan bir şiiri. Hazreti Hüdayi rivayete göre bu şiiri en son erkek çocuğu vefat ettiğinde söyler. Li hikmetin erkek çocukları yaşamaz Hazreti Hüdayi'nin. Elbette yaşatan da öldüren de Cenab-ı Hak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim, yani oğlu İbrahim vefat ettiğinde kabre koyduktan sonra o süreçte gözü yaşarır. Senin ayrılmandan cidden mahzunuz, hüzünlüyüz ey İbrahim der. Sahabe-i kiram ya Resulallah siz de mi ağlıyorsunuz buyurulunca diye sorunca Efendimiz buyurur ki kalp mahzun olur, göz yaşarır. İnsanız muhterem dinleyenlerim ve ünsiyet eden bir varlığız, ülfet eden bir varlığız. Alıştığımız her şeyden kopmak zor gelir. İnsan bazen arabasına alışır, onu satar belki yenisini alır. Efendim, ayrılırken zorlanır. Bir evde doğmuştur, büyümüştür, yeni bir eve geçilecektir. O evden ayrılmak hüzün verir insana.
Bunun gibi daha nice nice ayrılıklar vardır ki insanın gönlünü mahzun eder. Hele hele tabii bu insanın canından bir parça diyebileceğimiz evladı söz konusu olunca, sulbünden geldiği ana babası, kardeşi söz konusu olunca bu hüzünler daha da derinleşir, artar. Evet, insanın hüzünlenmesi tabiidir, fıtridir, insanidir, beşeridir. Belki istenmeyen şey Allah'ın razı olmayacağı sözü söylemektir bu ayrılıklarda. O bakımdan peygamberlerde, salih alimlerde ve ariflerde bu nevi Cenab-ı Hakk'ı bir şekilde razı etmeyecek söz onlardan sudur etmez, ortaya çıkmaz. İşte Hazreti Hüdayi de evladı vefat edince onu bir şekilde defnettikten sonra o hüznünü dizelere döker adeta. Fakat burada da ciddi bir teslimiyet vardır. İşte alan sensin, veren sensin, kılan sen. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Hakikat üzere anlayıp bilen sen, ne verdinse odur, dahi nemiz var. Tutan eli ayak senden geliptir. Gören göz ve kulak senden geliptir. Efendi, dil dudak senden geliptir. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Hudaya, biz bu zatı kande bulduk. Ya ef'alü sıfatı kande bulduk. Fenayı ya sebatı kande bulduk. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Bizim ahvalimiz ey hayyu kayyum, Cenab-ı Pakine hep cümle malum. Buyurdun oldu, illa kaldı madum. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Hüdayi'yi sen eriştir murada. Senindir çünkü hüküm, hüküm arzu semada. Efendi, dahli yok gayrın arada. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Efendim, imtihan dünyası elbette Cenab-ı Hak alacak, verecek. Aldığıyla imtihan edecek, verdiğiyle imtihan edecek. Bakara suresinde buyrulur ki: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Mutlaka ve mutlaka sizi imtihan edeceğiz, sınayacağız, deneyeceğiz. Mallardan ve canlardan eksiltme suretiyle, Bazen açlık, bazen korkuyla sınayacağız buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve sabredenleri müjdele. O sabredenler de onlar ki ellezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillah ve inna ileyhi râciûn. Onlara bir musibet isabet edince derler ki biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. Dikkat edilirse burada sabredenleri müjdele buyuruluyor. Sabredenleri teselli et buyurulmuyor. Demek ki eğer gerçekten sabredilebilirse, ki sabrın nasıl olacağını da Cenab-ı Hak bize haber veriyor. Allah'ın haber verdiği şekilde bir sabır ortaya konulabilirse elbette müjdeli bir sonuç o musibet kendisine isabet eden kimseleri bekliyor demektir. Allah'ın sabreden kullarını tarif ederken onların teslimiyet yönlerine dikkat çekerek onlar musibet karşısında derler ki biz Allah'a aitiz ve zaten ona döneceğiz. İşte böyle bir teslimiyet. İşte Hazreti Hüdayi'nin bugünkü okuyacağımız bu hikmetinde de bu teslimiyeti görüyoruz. Bakınız şu cümle ne kadar yalın ve ne kadar güzel. Son derece sade. Alan sensin, veren sensin, kılan sen. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Yani buyuruyor ki Yüce Rabbimize, Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor adeta, niyaz ediyor, derdini açıyor. Allah'ım diyor, sen vermiştin, sen aldın. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Bizim kendimize ait neyimiz olabilir ki diyor. Kulun kendine ait nesi olabilir ki? Her şey ondan, her şey onun lütfu, ikramı. O verdiğinden alıyor. O zaman şikayet etmek bize düşmez diyor adeta. Kimi kime şikayet edersin? Erhamur Rahimin olan Allah'ı Celle Celaluhu, o Rahman, Rahim olan Mevla'yı kime şikayet edebilirsin? Dolayısıyla Allah adamları Cenab-ı Hakk'a karşı şikayet eder bir konuma düşmekten son derece sakınmışlardır. Kul ancak derdini, o has kullar bu anlamdaki dertlerini de yalnız Allah'la paylaşıyorlar. İşte Yakup Aleyhisselam'ın Eşku bethi ve huzni ileyk. Allah'ım dağınıklığımı, derlenip toparlanamayışımı ve hüznümü sana şikayet ederim diyerek yine adeta kendi halini ona arz etmekten başka e, arif insanın yapacağı bir şey yok. İşte bu marifet bu. Marifetullah dediğimiz Allah'ı tanımak bu. İrfan seviyesi bu. Öyle olunca Allah adamlarında sabır güzel olur. Yani sabır cemil olur. Sabrı cemil olur nihayette. Alan sensin, veren sensin, kılan sen. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Yani insanın zahiren gücüyle, kudretiyle, Allah'ın kendisine verdiği güç ve kudretle, aklıyla, fikriyle, çabasıyla, gayretiyle bir, şey, bir takım şeyler elde etmiş görünse bile onların da Allah'ın lütfuyla, ikramıyla, ihsanıyla olduğunu bilmesi irfandır. Ben yaptım, ben ettim sözü hak dostlarından sadır olan bir söz değildir. Ben kelimesini neredeyse unutmuşlardır. Hep sen ya Rabbi, sen ya Rabbi, sen ya Rabbi diyerek gönülleriyle sürekli sürekli Cenab-ı Hak'la alışveriş yapan insanlardır ariflerimiz. Böyle oldukları için de onları teselli etmek için bir başka şeye ihtiyaç yoktur. Onların marifeti, yani Allah bilgisi, Allah'ı hissetmeleri, sürekli onunla böyle bir münacat hali yaşamaları, dertlerini ona açabilmeleri, o kadar yakınlığı hissedebilmeleri onlara teselli olarak yetmiştir. İlahi maiyet dediğimiz Allah'la beraberlik şuuru kendisinde var olan insanda hüzün barınmaz. Onun için buyrulur ki la tahzen innallâhe me'ana, mahzun olma, Allah bizimle beraberdir. Madem ki Allah bizimle beraberdir, o zaman hüzne yer yoktur. Evliyaullah da kendilerinde hüznün barınmadığı, korkunun bir şekilde yer bulamadığı o Allah adamlarının gönüllerinin bu kalitesi esasen Allah'la beraberlik şuurunun tam da yüreklerine yerleşmesinden kaynaklanıyor. Öyleyse hüzün, özellikle dünyevi hüzün, bir de mahlukata, yaratıklara şikayete uzanan hüzün esasen Allah'a kurbiyetten mahrum olmanın sonucudur. Yani Allah'a, Allah'ın kurbiyetinin, yakınlığının, kulla beraber oluşunun farkında olamayan kimselerde daha çok ortaya çıkar. O tür şikayetler, e, efendim lüzumsuz sözler, e, efendim ilahi rızaya e, uymayan e, cümleler o nevi insanlardan çıkar. Yoksa Allah'ın beraberliğini yüreğinde hisseden insanlarda e, O şanslı kullarda bu nevi efendim lüzumsuz, gereksiz ve belki edebe uymayan haller ve durumlar ortaya çıkmaz. Alan sensin, veren sensin, kılan sen, ne verdinse odur, dahi nemiz var. Tabi bu, bunlar yüksek haller, yüksek makamlar aziz dinleyenlerim. Bu bir gönül meselesi, gönül kıvamı meselesi. Bunun sözünü söylemek nispeten kolaydır. Ancak halini yaşamak o yüreğin olgunlaşmasını gerektirir. Bu bakımdan Rabbimiz o Rahman olan Mevlamız e, bu nevi sözlerimizden dolayı, bu nevi efendim e, belki halini henüz e, bir şekilde tam derinliğine idrak edemediğimiz o sözlerimizden dolayı inşallah bizleri muahaze etmez, hesaba çekmez. Biz burada o ariflerin yüksek hallerinin nakledicileriyiz. Efendim. Ki Rabbimizden niyazımız bu nakledilen bu güzelliklerle bizim yüreklerimizi, hayatımızı, halimizi bir şekilde buluşturması. Yoksa bunlar üst perdeden sözler. Eğer insan o hale gelmeden o halin sözlerini söylerse, bir şekilde kendiliğinden söylerse Allahu alem sınanabilir. Onun için Allah'a sığınırız. Haddimiz olmayan sözü söylemekten, efendim erişmediğimiz sözleri bir şekilde efendim kendimize mal etmekten ona sığınırız. Biz burada ariflerin sözlerini teberrüken ve o hikmetlere erişme maksadıyla e, naklediyoruz. Yoksa e, bizim bu anlamda hakikaten bu yüksek e, sözleri söyleyecek ne halimiz ne kıvamımız söz konusu. Hakikat üzere anlayıp bilen sen, ne verdinse odur, dahi nemiz var. Ya Rabbi diyor, bütün eşyanın ve hadisatın bütün hakikatini gereği gibi anlayan ve bilen sensin. Bize de o hakikatten, o ilimden, o gerçek irfandan ne verdinse Ya Rabbi biz onu o kadarını biliriz. Daha başka bizim kendi kendimize bilebileceğimiz bir nokta yok. Hani melekler Adem Aleyhisselam'ın yaratılışında hikmetini adeta sual ederek e, Cenab-ı Hakk'a Ya Rabbi kan dökecek, fesat çıkaracak birini mi yeryüzünde halife yaratacaksın buyurduğu zaman e, ya da bunu bu şekilde ortaya koyunca Rabbimiz siz bilmezsiniz, e, ben bilirim diyerek meleklere bir şekilde e, efendim söyledikleri sözün farkında olmalarını hatırlatmıştı. Onlar da gerçeği gördükten sonra Adem Aleyhisselam'a öğretilen o bilgiyi, o esma bilgisini, eşyanın isimlerinin ya da ilahi isimlerin bilgisinin Adem Aleyhisselam'la tecelli etmesini gördükten sonra adeta istiğfar ederek Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Seni tesbih ve tenzih ederiz Rabbim. Seni her türlü eksiklikten tenzih ederiz. Sen bize ne öğrettiysen biz onu biliriz Allah'ım. Senin bize öğrettiğinden başka bizim bir bilgimiz yok diyerek gerçekten ilmi, yani hakikat bilgisini Allah'a nispet etmişlerdi. Belki Yüce Rabbimiz işte o meleklerinin lisanından kulları olan bizlere edep öğretiyordu. Bizler de bilgimiz, malumatımız nereye ulaşırsa ulaşsın, onların her birini belki çok çok değerli olsalar bile her birini yegane hakikat gibi görmeden belki yüreğimiz sürekli bu duayı edecek. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena. Allah'ım seni tenzih ederiz. Sen bize ilim olarak ne verdinse, ne öğrettinse biz onu biliriz. İşte Hazreti Hüdayi de diyor ki Allah'ım bir şeyi aldıysan mutlaka hikmetini sen biliyorsun. Verdiysen yine hikmetini sen bilirsin. Bunun için aldın, bunun için verdin. Ee, biz künhünü, mahiyetini, derinliğini bütün yönleriyle e, kavrayamayız diyerek bu cümleleri sarf eder. Hakikat üzere anlayıp bilen sen, ne verdinse odur, dahinemiz var. Yani bizim bilgilerimiz bir şekilde yüzde yüz kesin bilgiler değil, zan dediğimiz kanaatlerimizdir. Zan ise hakikati ifade etmez. Hakikat namına pek bir şey ifade etmez. Öyleyse kul ilim bakımından da hangi seviyeye erişirse erişsin, oranın nihai bir nokta olmadığını, onun da ötesinde, derinliğinde daha farklı hakikat bilgilerinin söz konusu olabileceğini asla unutmamalı. Belki sürekli Allahu alem diyebilmelidir. Allah en güzelini, en doğrusunu o bilir diyebilmelidir. Bu bir e, aynı zamanda ilim edebidir. Yani Allah'ın öğrettiği edeptir. Selefi salihin dediğimiz büyüklerimizin gösterdiği edeplerdir bunlar.
Ama bugün bakıyorsunuz işte üç tane beş tane kitap okuyunca ya da birkaç tez hazırlayınca, birkaç makalesi insanın yayınlanınca hemen her konuda allame kesilip nihai bilgiyi, en doğru bilgiyi bizim bildiğimiz gibi bir e, tablo ortaya sunabiliyoruz. Bu esa- esasen haddini bilememenin efendim e, ifadesidir. Diğer bir ifadeyle e, tam alim değil, esas cahilliğinin bir nişanıdır. Devam ediyor Hazreti Hüdayi. Tutan elü ayak senden geliptir. Gören göz ve kulak senden geliptir. Efendi, dil dudak senden geliptir. Ne verdinse odur. Dahi nemiz var. Evet, bugün tutan eller yarın tutamayabiliyor. Bakıyorsunuz bir bardağı tutamıyor. Başlıyor titremeye. E sen tutuyor idiysen, her şey senin elinde idiyse e bugün niye tutamıyorsun? Bakıyorsun her şeyi gören bir gözün var. E, sabah kalkıyorsun, alem gece olmuş. Güneş doğduğu halde sen bir şey görmüyorsun. O göze, göre, göze görme enerjisini lütfeden kimdir? İşte Hazret her nimette hakkı görme adına böyle bir bakış açısı kazanmamızı istiyor. Hiçbir varlığını kendinden bilme diyor adeta. Yani sen gözünü sen kazanmadın. Dilin senin elinde değil. Yüreğinin tıp tıp atması senin elinde değil. Ciğerlerin senin elinde değil. Böbreklerin senin elinde çalışmıyor. Bakıyorsun insan diyalize bağlanıyor değil mi? O belki iki yüz gramlık et parçası olan böbrek çalışmıyor. Koca koca makineler sana bir saat kan temizliği yapmaya çalışıyor. Demek ki böbreği çalıştırmak da senin elinde değil. O zaman şunun farkında ol. Bu nimetler sana Hakk'ın bir ihsanıdır, ikramıdır. Sana düşen Hakk'ın ihsanını, ikramını görmek ve bu noktada Cenab-ı Hakk'a şükreden bir kul olmaya çalışmaktır. Tutan eli ayak senden geliptir. Gören göz ve kulak senden geliptir. Efendi dil dudak senden geliptir. Ne verdinse odur. Dahi nemiz var. Hudaya biz bu zatı kande bulduk. Ya ef'alü sıfatı kande bulduk. Fenayı ya sebatı kande bulduk. Ne verdinse odur. Dahi nemiz var. Diyor ki, ey Allah'ım, Sen vermeseydin biz bu varlığımızı nereden bulabilirdik? Nasıl var olabilirdik ki? Sen bizi var kılmasaydın biz nasıl var olabilirdik? Senin bize kün emri, emrin tecelli etmeseydi, ol emrin bize tecelli etmeseydi biz nasıl var olabilirdik? O bir damla sudan efendim nasıl var olabilirdik? Nasıl şu insan suretinde en güzel surette ortaya çıkabilirdik? Ya ef'alü sıfatı kande bulduk, ya diyor şu taşıdığımız sıfatları, vasıfları, görmek, bilmek, anlamak, koşmak, efendim bir takım fiilleri, amelleri nasıl yapabilirdik sen vermeseydin? Geçici şeyleri, kalıcı şeyleri nereden elde edebilirdik? Ya Rabbi, hani salih ameller kalıcıdır. Peki bu salih amelleri biz nasıl bulabilirdik? Şu geli, gelip geçici o üç günlük dünyada bizim ihtiyaç duyduğumuz o fani bir takım şeyleri nasıl elde edebilirdik ki? Ne verdinse odur. Dahinemiz var. Ya Rabbi diyor. Sen ne verdiyse biz onu yapıyoruz, yapabiliyoruz. Efendim, başka kendi kendimize, sana rağmen, senin isteğine rağmen, sana karşı yani ira, e, aksi bir irade ortaya koyarak hiçbir şey var etmiş değiliz. Senin muradın ne ise ancak o oluyor. Bize de ikramda bulunuyorsun ya Rabbi. Bizim isteklerimizi yine elbette sonuçlarına e, katlanma da olsa bizim isteklerimize değer veriyor. Zaman zaman onları da ikram ediyorsun. Ama neticede her şey senin verdiğin kadar oluyor. Verdiğin şekilde oluyor. Ne verdiyse odur. Dahinemiz var. Yani tam Hazreti Hüdayi'nin esasen bu cümleleri la havle ve la kuvvete illa billah sözünün tercümesi gibidir. Yani Allah'ım senin yardım ve inayetin olmadan hiçbir güç ve kudret söz konusu olamaz. Taat de yapamayız, ibadet de yapamayız, günahlardan da kaçamayız. Ancak senin yardım ve inayetin olur bunlar. Elbette biz bize verdiğin kadar irademizi ortaya koyarız. Kesbimiz, gayretimiz oluşur. Ama sonuçları yaratmak ancak senin elindedir. Dolayısıyla her nimet sendendir Allah'ım.
Bizim ahvalimiz ey hayyu kayyum, Cenab-ı Pakine hep cümle malum. Buyurdun oldu, illa kaldı madum, ne verdinse odur, dahi nemiz var. Ya Rabbi diyor, ey daimi diri ve her şeyin kendisiyle var olduğu, kendisiyle ayakta durduğu Yüce Rabbimiz, bizim her türlü halimizi sen biliyorsun. Senden gizli hiçbir şey yok diyor. Buyurdun oldu, İlla kaldı madum. Sen ne dediysen o oldu. Aksi halde o var olmadı. Yani ademe mahkum oldu. Adem yokluk demek. Ya Rabbi sen var olmasını murad ettiğin, kün emrini tecelli ettirdiğin her şey oldu. Eğer böyle bir emri ilahi, öyle bir irade-i samadani, ilahi bir irade, istek zuhur etmediyse hiçbir şey ortaya çıkmadı. Onun için var olan her şey, bizim elimizden sudur eden her şey, Zat-ı uluhiyetinin bize ikram ettiğinden ibarettir. Ne verdinse odur. Dahi nemiz var. Hüdayi'yi sen eriştir murada. Senindir çünkü hüküm arzu semada. Efendi dahli yok gayrın arada. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Ya Rabbi diyor, biliyorum ki her şey sendendir. Onu itiraf ediyorum. O zaman senden niyazım şudur ki kendi adıma diyor Hazreti Hüdayi. Hüdayi'yi sen muradına vasıl et Allah'ım. Ki ariflerin muradı hakkın rızasıdır. Hani ilahi ente maksudi ve rıdake matlubi diye bir cümle var. Bu ariflerin adeta virdi. İlahi ente maksudi. Allah'ım sen benim maksudumsun. Yani yegane gayem sensin. Ve rıdake matlubi, tek isteğim de senin rızandır. İşte onların muratları bu. İlahi rızaya ve cemali ilahiye ermek. Bunu da Cenab-ı Hak'tan istiyor. Diyor ki Allah'ım bizim elimizden ne gelir? Elbette biz ancak senin lütfunla yine isteyebiliriz. Öyleyse Hüdayi'yi sen eriştir murada. Senindir çünkü hüküm arzu semada. Ya Rabbi bunu niye senden istiyoruz? Çünkü diyor yerde de gökte de yegane hakim sensin. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimlerin hakimi değil midir? Elbette. İnil hukmu illa lillah. Hüküm yalnız Allah'a aittir. Dolayısıyla yerde de gökte de mülkü saltanat onundur. Senindir ya Rabbi. Öyleyse diyor Madem ki yerin göğün mülkü saltanatı hükmü sana aittir, o zaman bunu senden diliyorum Allah'ım diyor. Hüdayi'yi sen eriştir murada, senindir çünkü hüküm arzu semada, efendi dahli yok gayrın arada, ne verdinse odur, dahi nemiz var. Ya Rabbi diyor, bir başka ortağın yok, bir başkası bunu oluşturacak değil. Bu yalnız Zat-ı Uluhiyetinin ikramıyla, ihsanıyla, yardımıyla, takdiriyle olacak. Öyleyse şunu biliyoruz Allah'ım, bizde ne verdinse o zuhur edecek. Bizde var olan her şey senden gelendir. Öyleyse senden istiyoruz buyuruyor. İşte bu bir vahdet halidir ki Hazreti Hüdayi ve benzeri ariflerimizin bu nevi sözleri her şeyde hakkı görebilecek, hakkı hissedebilecek efendim bir gönül derinliği, zenginliği adına ne dersiniz? Böyle bir haldir ki işte bu hale eren insan her şeyde onu görür, her şeyde onu hisseder, her şeyi ondan diler, bir şeylerden sakınacaksa yalnız ona sığınır. Efendim bu marifet halidir, marifetullah halidir. Kendini bilmek ve Rabbini bilmek kıvamı budur. Cenab-ı Hak bu hakim insanların, bu arif insanların bu güzel hallerinden hepimize nasipler versin diyoruz ve bugünkü hikmet damlamızı bu sözlerle noktalıyoruz. Ne verdinse odur, dahi nemiz var. Peki efendim, Allah'a emanet olunuz.